Yumurta evlerimizdeki en temel gıda maddelerinden biridir. En sağlıklı proteinlerin başında gelmesinin yanı sıra çok da doyurucudur. Yumurta tüketirken çok işinize yarayacak birkaç püf noktasını sizler için araştırdık. İşte o pratik bilgiler. Yumurta buzdolabında mı saklanmalıdır? Tabii ki de yumurta buzdolabında saklanmalıdır. Birçok kişi yumurtayı buzdolabına koymadan önce dışı kirli olduğu için yıkıyor. Ama bu çok büyük bir hatadır. Yıkadığınız takdirde yumurtanın dışındaki bakteriler kabuktaki gözeneklerden içeri girer. Yani faydadan çok zararı vardır. Birçoğunuz yumurtanın bayat mı yoksa taze mi olduğu konusunda kuşkuda kalırsınız. Bunu test etmenin çok basit bir yolu vardır. Yumurtanın tazeliğini test etmenin en kolay yolu bir bardağa su doldurup yumurtayı içine atmaktır. Bardağın dibine batan yumurta tazedir. Suyun üzerine çıkan yumurta ise bayattır. Haşlanmış yumurtayı soymak bazen sizi yorabilir. Haşlanmış yumurtayı kolay soymanın yollarından biri haşlama suyuna bir tutam karbonat ya da bir tatlı kaşığı sirke eklemektir. Bir diğer yol ise yumurtanın sivri olmayan ucuna iğneyle bir delik açmaktır. Eğer birden fazla yumurtayı aynı anda soymak isterseniz büyükçe bir kavanozun üçte birini su doldurup yumurtaları içine koymak ve çalkalamak da çözüm yoludur. Böylece yumurtalar kabuklarından kolayca ayrılacaktır. Yumurtanın kokusu birçok kişinin şikayet ettiği noktalardan. Sıcak yumurtanın kokusunu artırır. Doğrudan sıcak suda haşlamak yerine soğuk suya koyup yavaş yavaş ısıttığımız yumurtalar daha az kokar. Limon ve sirke de yumurta kokusunu ortadan kaldırmakta çok işe yarar. Yumurtanın sarısını beyazından ayırmak için bir pet şişeden yardım alabilirsiniz. Şişenin ağzıyla yumurtanın sarısını vakumlayarak kolayca başka bir kaba aktarabilirsiniz. Rafadan yumurta üç dakika, katı yumurta ise on beş dakikada haşlanır. Ancak bu süreyi uzatırsanız yumurtanız yeşermeye başlar.